Merhaba Terazi Burcu ve yükselen burcu Terazi olanlar. Mart 2025 aylık burç yorumlarınıza hoş geldiniz. Sevgili teraziler, kadersel etkileri aldığımız önemli bir ay olacak Mart ayı. 20 Mart'a kadar Güneş Balık burcunda, angarya işler, sağlık, evcil hayvanlar gündeminizde. Oldukça yoğun bir süreçtesiniz. 2 Mart'ta yönetici gezegeniniz Venüs Koç burcunda retroya başlıyor. Angarya işlerde, günlük rutinlerinizde, sağlıkta memnuniyetsizliklerin olabilir. İşinizde hizmet aldığınız, verdiğiniz alanlarda geçmiş aşklar karşınıza çıkabilir. 15 Mart'ta Merkür de aynı alanınızda retroya başlıyor. Yanlış anlaşılmalar, teknik aksaklıklar, ilerlemeyen işler can sıkabilir. Eskiden yaptığınız işlere dönebilirsiniz. Yaptığınız işlerin üzerinden iki kere geçmeniz gerekebilir. 14 Mart'ta Başak Burcu 23 derecede ay tutulması gerçekleşiyor. Tutulmalar 6 ay etkili olsa da 1-1,5 ayda süreçte inzivada kaldığınız durumlar sonlanıyor. 12. ev kontrol dışıdır. Kontrolünüz dışında olan, kontrol edemediğiniz konular final yapıyor. Gizli saklı konularınız, sırlarınız varsa dikkatli olun. Hastane gibi kapalı alanlar netleşir. Kendi başına çalıştığınız projeler sonuçlanır. Uzaklara gidebilirsiniz. Kadersel etkilerdir. Olması gerekenler olacaktır. 20 Mart'tan sonra Güneş Koç burcuna geçerek odağınızı ilişkilere çeviriyor. 29 Mart'ta Koç burcu 9 derecede güneş tutulması gerçekleşiyor. Takibi 6 ay içinde bekar teraziler evleniyor. Evli teraziler eşlerinin hayatında yenilikler yaşıyor. Yeni ortaklıklar kuruluyor. Flörtler ciddiyete taşınıyor. İlişkilerin adı konuyor. Size yepyeni ilişki kapıları açılıyor sevgili teraziler. 30 Mart'ta Neptün de Koç burcuna geçiyor. 14 yıl kalacak. İlerleyen zamanlarda Neptün'ü anlatacağım. Nisan yorumlarınızda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın sevgili teraziler.